Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi iki Haziran iki bin yirmi sizlere hifema nedir, nedenleri, belirtileri ve hifema tedavisi hakkında size bilgi vermek istiyorum. Hifema hepinizin bildiği gibi gözün ön kamerası olarak nitelendirilen kornea ve irisin arasındaki boşluk içerisinde kan birikmesi veya toplanmasıdır. Normalde gözün ön odası berrak bir sıvı vardır. Gözün ön kamerasında biriken kan irisin ön bölümünü veya tamamını kaplayabilir. Bu durum görme fonksiyonunu tamamen ve kısmen bloke edebilir. Hifemanın başlıca özellikleri şunlardır. Genellikle travma sonrası ortaya çıkar. Kanama bozukluklarına sekonder ortaya çıkabilir. Hifema çoğu zaman göz içi basınç artışı eşlik eder. Önemli bir tıbbi durumdur. Çoğu zaman ağrılı bir durumdur. Tedavi görmezse kalıcı görme problemlerine yol açabilir. Hifema ciddi bir durumdur ve ciddiyeti gözün ön odasında biriken kan miktarına bağlıdır. Kanama miktarına göre hifemanın dereceleri şunlardır. Grade sıfır, mikrohifema, gözün ön odasında gözle görülebilen miktarda kan birikmesi yoktur. Mikroskopik inceleme ile kanama anlaşılabilir. Grade bir, ön kameranın üçte birinden daha azında kan toplanması. Grade iki, ön kameranın üçte biri kadar kan toplanması. Grade üç, ön kameranın yarısında azında kan ile dolu olması. Grade dört, ön kameranın yarısından fazlasında kan ile dolu olması. Hifema derecesi ne kadar yüksekse görme kaybı riski o görme kaybı ve göz uzun vadeli zarar gelme olasılığı o kadar yüksektir. Gözün ön kamerasında kan biriktiğini fark ederseniz derhal bir tıbbi yardım almalısınız. Gözün ön bölümündeki oksijenin azalması gözde kalıcı hasarlara yol açabilir. Hifema nedenleri nelerdir? Hifemanın oluşumuna yol açan en sık neden travmadır. Göze denk gelen künt bir travma ile ön kamerada kanama oluşabilir. Bu durumda derhal göz doktoruna gitmelisiniz.
Hifemaya yol açabilecek diğer nedenler şunlardır. Herpes simplex virüsünün neden olduğu göz enfeksiyonu, hemofili, orak hücreli anemi, diğer kan pıhtılaşma bozuklukları, kan inceltici kullanmak, bunların başında varfarin, aspirin ge- gelmekte, göz içi lens problemleri, göz kanserleri, iris yüzündeki anormal damarlar hifemaya sebep olabilmektedir. Katarak ameliyatı ve diğer göz ameliyatlarından sonra travmatik hifema oluşabilir. Göz ameliyatları sonrasında kanama olması oldukça nadirdir. Kan inceltici kullanmak veya pıhtılaşma bozukluklarından birine sahip olmak hifemanın görülme olasılığını artırır. Hifema belirtileri nelerdir? Hifemaya sahip bireylerin çoğu yakın bir zamanda göz travması geçirmiş kişilerdir. Hifemanın belirtileri şunlardır. Gözün ön bölümünde biriken kan, göz ağrısı, ışığa duyarlılığın artması, bulanık görme, görmenin zamanla azalması, baş ağrısı, hifemanın ortaya çıkmasından sonra göz içi basıncında artış olabilir. Bu durum göz ağrısına, ışığa duyarlılık ve baş ağrısına yol açabilir. Gözün ön kameralarda seviye veren kan birikmesi görüldüğüm, gör, gördüğünüzde hemen tıbbi bir yardım almalısınız. Bu durum ciddi bir sağlık problemi olduğunu, olduğunu bilmelisiniz. Hifemanın teşhisi nasıl yapılır? Gözümüzün ön bölümünde seviye veren kan birikimini fark ettiğiniz zaman ka- zaman kaybetmemelisiniz ve bir göz uzmanına mutlaka muayeneye gitmelisiniz. Doktorunuz gözünüzü inceleyerek ve bu duruma yol açan nedenin bir travma olup olmadığını soracaktır. Gözün ön bölgesinde kan birikmesine yol açabilecek başka koşulların olup olmadığını öğrenmek için tıbbi geçmişinizi sorgulayacaktır. Bir göz uzmanı gözümüzün fiziksel muayenesini yapacak ve rahatsızlığının düzeyini belirlemeye çalışacaktır. Hifema teşhisi çoğu zaman fiziksel muayene ile yapılır ve bazı durumlarda şu testlere ihtiyaç duyulabilir. Görme yeteneğinizi test etmek için kapsamlı göz muayenesi, göz içi basınç kontrolü, göz içi yapıları kontrol etmek için detaylı mikroskopik inceleme, göz çevresindeki kemiklerin kırık, kırık yönünden in, incelenmesi için bir bilgisayarlı tomografi ile görüntüleme, Hifemaya yol açan neden ve olası diğer problemlerin tespit edilebilmesi için detaylı göz muayenesi yapılacaktır ve kısa sürede tedavi adımlarına geçilecektir. Hifema tedavisinde neler yapılır? Hifemanın derecesi grade iki ve altında ise kendi başına iyileşebilir. Ilımlı ve basit hifema yaklaşık olarak iki hafta içerisinde iyileşmektedir. Bu süre zarfında gözünüzdeki ağrı hissedebilirsiniz. Doktorunuz size uygun olacak bir ağrı kesici ilaç reçete edecektir. Ağrı kesici olarak kesinlikle aspirin kullanılmamalıdır. Çünkü kanı inceltir ve kanamaya neden olabilir. Doktorunuz şu faktörleri baz alarak hifema tedavisini gerçekleştirebileceğini belirleyecektir. bir. Hastanın yaşı, iki. Hastanın sağlık durumu, hastanın tıbbi geçmişi, göz yaralanmanın derecesi. Hifema derecesi, ilaç tedavisi için hastanın toleransı, bu bilgiler ışığında size uygun tedavi seçeneklerini gündeme gelecektir. Basit seviyedeki hifemalar için göz damlaları ve yatak istirahati yeterli olacaktır. Basit seviyedeki hifema tedavisi dışında şunlara dikkat etmeliyiz. Yatak başının tahammül edebileceğiniz kadar yükselterek istirahat ediniz. Herhangi bir yorucu faaliyette bulunmamalısınız. Aspirin içeren ilaçlar kullanmayınız. Aspirin kanı incelterek göz içi kanamaları artırabilir. Doktorunuzun reçete ettiği göz damlalarını günde üç dört kez reçete edilen dozda kullanınız. Gözünüzün fazla kullanmayın. T V izlemek veya kitap okumak için aktivitelerden bir müddet uzak durun. Gözünüzü daha az kullanmak için bir nesne ile örtünüz ve göz bandı kullanabilirsiniz. Göz uzmanı size bu tarz önerilerde bulunacaktır. Doktorunuzun önerilerine kulak vermeli ve düzenli aralıklarla göz kontrolüne gidebilirsiniz. Basit hifema vakaları ortalama iki dört hafta içerisinde tamamen gerilemektedir. Bu süre zarfında kapsamlı göz muayenesine gitmeniz gerekecektir. Bu süre zarfında gözünüzü dış etkenlerden korumak için göz koruyucu takmalısınız. Ayrıca yorucu faaliyetlerden uzak durmalısınız. Ciddi hifema vakalarında tedavide ise bazı kişiler travmanın şiddetine bağlı olarak grade üç veya grade dört hifema oluşabilir. Bu düzeydeki ön kamera kanaması görme problemlerine yol açabilir. İleri düzeydeki ve ciddi hifemalar için ameliyat gerekebilir. Doktorunuz konu hakkında sizinle konuşacak ve tedavi planının detayları sizinle paylaşacaktır. Vaka çalışmalarına göre hifemaların yalnızca yüzde beşinde cerrahi tedaviye ihtiyaç duyulmaktadır.
Hifemanın komplikasyonları nelerdir? Hifema ciddi bir durum olsa da çoğu zaman gözün ön odasında biriken kan vücut tarafından emilir ve gözde kalıcı bir hasar oluşmaz. Bazı durumlarda göz içindeki kan pıhtılaşabilir ve göz içindeki sıvının çıkış haznesini tıkayarak göz basıncının artışına neden olabilir. Bu durum uzun vadede glokom ile sonuçlanabilir. Hifemanın komplikasyonları şunlar olabilir. bir. Göz içi basıncı, iki. Glokom oluşması, dört. Yeniden kanama, beş. Kornea hasarı, altı. Görmede bulanıklık. Doktorunuz tedavinizin tüm aşamalarına sizi, sizi bilgilendirilecek ve gerekli sıklıkla kontrollere çağıracaktır. Hifema tedavisinden sonra dahi aralıklarla